Efendim? Efendim, yasak mı? Sarılmak yasak mı? Ne olmaz?
Etik olmaz.
Ha, yani Cumhurbaşkanı'na sarılmak yasak.
Erdoğan'ın maketi çevresinde güvenlik önlemi alan görevliler vatandaşların makete dokunarak fotoğraf çektirmelerini yasakladı. Fotoğraf çektirmek için gelen vatandaşlar dikkatle takip eden görevliler dokunanları anında uyardı. Etkinliklerin açılışına katılan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'le Gümrük ve Ticaret Eski Bakanı Hayati Yazıcı da maketle hatıra fotoğrafı çektirdi.
Şurada ben zaten.